Selamun aleyküm arkadaşlar. on dört Nisan iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Dediğim gibi yavruları yavaş yavaş kovalıyoruz arkadaşlar. Vallahi şu mavimiz bayağı güzel gezdi bugün. Bayağı güzel gezdi. Uçum videolarını atacağım arkadaşlar. Bunların şöyle yani uçum videolarını belki haftada iki kere atabilirim yani. Kuşlar ne yapıyor, ne ediyor, nasıl bir süreçten geçiyorlar, ne kadar bir ilerleme kaydediyorlar. Öyle yavaş yavaş videolarını atacağım bunların. Allah nasip ederse, tabii başına bir şey gelmezse. Şu mavimiz, şu sinekli mavimiz arkadaşlar. Yavaş yavaş bunları da kovalamaya başladık arkadaşlar. Dün de bir tane dumanlı maalesef kargalar kuş öldürdüler. Bakın şurada bir baz istasyonu var. Kuş altı aydır kanat kuyruk değiştirdi. Kuş hava şartlarından dolayı İstanbul'u bilenler biliyor. Bekliyordum. Kuşu uçurmuyordum. Yani kanat kuyruk zaten değiştirdi. Öyle bir süreçten de geçtim. Kuş altı ayı geçti. Rahat geçti yani. Hava şartları. Dedim yavaş yavaş da kovalayayım. Dün kuşu uçurmaya başladım. Kuş biraz yoğun takladı arkadaşlar. Kuş normalde düz uçtuğu zaman, taklaya girdiği zaman bir yoğunlaşıyor. Kendini boğuyor. Boğduğu zaman da dama düşüyordu. Yani öyle yavaş yavaş zaten açacaktı o kuş. Öyle antrenman vermeye başladım daha ilk gündü. Kuş arkadaşlar baz istasyonuna oraya düştü. Tam araya yani. Bak iki bina arası. Şöyle göstereyim. iki bina arası zaten. Oraya düştü. Kargaların da orada yuvası mı var artık bilemiyorum. Kuşu tehdit olarak algıladılar herhalde. Kuşu iki dakikada orada öldürdüler. Yani altı, altı aydır beklediğimiz kuş gitti arkadaşlar. Yani İstanbul gibi yerde yani atmacası var, kargası var, martısı var, emek hırsızları zaten dolu var. Emek hırsızı çok zaten biliyorsunuz. Markalı kuşları yakalayıp yakalayıp gömen emek hırsızları var. Ne hikmetse bunlarla bir türlü başa çıkamıyoruz. Bu da mavimiz uçuyor işte. Öylesine uçuyor. Arkadaşlar sadece şu iki kuşun üzerine düşeceğim ama benim için şu mavi çok önemli. Mavinin üzerine düşeceğim. Yani şu sinekli maviyi uçuruyorum yavaş yavaş da. Daha kanat feki atmadı. Kendi kendine kalkıyor. Ben onun üzerine pek düşmüyorum. Ama mavinin üzerine düşeceğim arkadaşlar. Sadece burada bir tane kuşun üzerine düşeceğim bu sene. Allah nasip ederse. Yani bu kuştan keyif alacağımıza inanıyorum. Ha tabii. Başına bir aksilik gelmezse kuş olur ya, sıka girer, serte girer, atmacası var, kargası var. Yani İstanbul hava şartları, İstanbul durumu belli zaten.
Atmaca bir yerden, bir yerden kargası, bir yerden martısı, bir yerden emek hırsızları. Yani oyun kuşu beslemek İstanbul gibi yerde gerçekten çok zor. Allah oyun kuşuna gönül verenlerin yardımcısı olsun. Bak martı oraya gidiyor, görüyorsunuz. Oraya çünkü bak tam o gittiği yerde işte. Kuşu artık öldür, onlar öldürdü ama yemediler. Yani büyük bir ihtimal martılar oraya gidiyor genellikle. Bak kuşu orada yavaş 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 yiyorlar bence. Şunları şöyle bir hafifçe kaldırayım en azından. Bir görün size. Mavi yavru pek istekli değil uçmakta. Çünkü dediğim gibi bir kanat feki atmasını bekliyorum arkadaşlar. Bir kanat feki atmadı. Ama mavimiz kanat feki attı. Yavaş yavaş gelsin şu mavi var. Üç takla. Bak mavi dediğim gibi. Sinekli yavru da kalktı. Şöyle dediğim gibi yavaş yavaş bunların her geçen gün videolarını atacağız. Böyle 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 böyle. Yeter ki martılar atmaca. Ne yapıyorsun lan sen? Gördünüz mü arkadaşlar mavi yavruya? Herhalde çarpmak çarpacak oraya, bak bak belini kırıyor vallahi. Ya Allah Allah, sen de nereden pırıltı veriyorsun ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kuşlar biraz uçsun diyoruz. Ha bak mavi yavru da uçmaya başlamış arkadaşlar bakın. Ama dediğim gibi be. Kaldırsan onu kaldır, ha geliyor. Bak bel kırıyor da. O da götürmeye başladı. Bak mavi yavrumuz buraya geldi. Hop indi. Öbür yavrumuz da geliyor yavaş yavaş. Dediğim gibi bunları haftada bir videosunu falan atacağım. Vay lan iyi uçuyor lan şu yavruya baksana abi. Baksana aferin gel gel. Aferin. Arkadaşlar indikten sonra ben hemen ne yapıyorum? Bir iki tane yem atıyorum. Gel. Çünkü yem yesinler orada. Yeme de bakmıyorlar ama olsun. Sonuçta ben bir iki tane yem atayım. En azından bir yem vursunlar orada. En azından kuşlar indikleri zaman karnını doyuracağını bilsin arkadaşlar. Ya şu mavimiz de var ya. Şu arkaya düşüyor, bir türlü buraya gelmiyor. Nefessiz hayvan. Gel lan işte ya, gelin.
Vallahi çoğu kuşu çıkartacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çoğu kuşu çıkartacağım. Az kuş koyacağım buraya. Hep özellikle yavruları, bu mavileri falan hepsini çıkartacağım. Hepsini tekmeye vuracağım. Bak hepsini tekmeye vuracağım bunların hepsini. Boşuna yem veriyoruz. İstikrar yok kuşlarda arkadaşlar. İstikrarlı kuş arıyoruz. Şu maviyi bir göreyim, birazını seyredeyim. Biraz bari bakayım şu havada ne yapacak, ne edecek. Abi bu maviyi bırakacağım. Bakın şu nefessiz olan maviyi de bırakacağım arkadaşlar. Bu kuşun bir on beş yirmi günü var. Dediğim gibi kanat kuyruk değiştirdi. Bir yavru yumurta gördü. Yavruya da kustu arkadaşlar. Bir hafta yavruya kustu bu kuş. Efendime söyleyeyim, yavruyu öldürdü tabii, bakmadı. Bu maviyi de çıkartmayacağım yani. Bu dişiyi de bir besleyeceğim yani. Bu dişi arkadaşlar. Nefessiz ama hayvan. Şuraya insin de. Gel gel. Nerede bu mavimiz? Açılmış geliyor. Gel gel gel. Gel lan gelin gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Ya aynı bölgeye gidiyor bakın, görüyor musunuz? Aynı bölgeye gidiyor oraya. Dediğim gibi nefes yok arkadaşlar. Normalde bu kuş bu hatayı yapmaz yani. Mardin kuşu bir de biliyorsunuz her zaman söylüyorum, bir yere indi mi hayatta unutmuyor. Onu ne yapacağız? Açlıkla terbiye edeceğiz arkadaşlar. Şu anda nefessiz hayvan. Kendini sıkıştırıyor, oraya atıyor gibi. Ben buraya o kadar şey yapıyorum. Oraya ona uygun geliyor işte. Normalde o kuş oraya atmaz. Hayatta atmaz. Ama işte dediğim gibi nefes vermeye başladık. Yeni yeni. Geçen sene uçurdum ben onu. Hiç öyle sağa sola atma huyu yok. Nefessiz hayvan gidiyor işte kolayını buluyor. Oraya atıyor. Normalde atmaması lazım. O bir hata yani. Ama ne yapacaksınız? Açlıkla terbiye edeceksiniz. Nefessiz hayvan. Ha, kolayını buluyor. Hemen benim zaten ön tarafta bir yer yani. Bitişik gibi bir şey yani. Oraya atıyor kuş. Ulan mavi. İnşallah beklentilerimi karşılarsın. Gel. Arkadaşlar vallahi bu kuştan çok beklentilerim yüksek. Bunun her gün uçuracağım. Bu kuşun sadece üzerine düşeceğim. Ha, şu maviyi de uçuracağım ama dediğim gibi bu kuşun üzerine çok düşeceğim.
İn aşağı. Aferin. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şu gelsin bakayım ne yapacak, bir şey yapacak mı? Yalandan da oynuyor işte. Ne yapıyor? İstikrarsız abi. İstikrar. Ben açıkça söyleyeyim. Millet kuşunu över. Ben size kuşumu kötülüyorum arkadaşlar. Yani gördüğüm neyse onu söylüyorum. Ah, uçuyor, düz uçuyor, yabani gibi uçuyor. Geliyor yalandan oynuyor. Seferleri meferler beş para etmez. Ama yavru yumurta görmedi. Onu da söyleyeyim yani. Yavru yumurtadan sonra belki değiştir ama dediğim gibi yavrunun üzerine düşeceğim arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet olsun arkadaşlar.